Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ennistown.
4 numara, geçmişteki performansıyla dikkat çekiyor. İki kez ikincilik elde etmesi güçlü bir potansiyele işaret ediyor. Fırmantown, 2 numara, son yarışlarında istikrarlı bir grafik sergiliyor ve handikap avantajı onu öne çıkarıyor. Pırım'ın, 7 numara, son yarışında rakiplerini geride bırakmayı başardı ve bu yarışta da gücünü kanıtlama şansı yüksektir.
Breezing Up.
8 numara, son iki yarışında aynı derecede performans göstermiş olması, güvenilir bir seçenek olduğunu gösteriyor.
Noble John.
4 numara, daha önceki yarışlarında aldığı dereceler dikkat çekici. Özellikle en son yarışında birincilik elde etti. Formuyla dikkat çekiyor.
Tall Order.
2 numara, son yarışlardaki yıllandırması oldukça başarılı. İyi bir jokey ile güçlü bir performans gösterebilir. Fierce and Strong, 6 numara, iyi bir tempoyu ön tarafa çıkarabilir. Geçtiği yarışlarda uluslararası deneyim kazanmış olması avantaj. Bertan, 1 numara, durumunun oldukça iyi olduğunu gösteren puanları var, üst sıralarda yer alabilir.
Psychedelic Shack.
5 numara, geçmişteki yarış başarıları, yüksek hız kabiliyeti ve iyi bir joker ile kazanma şansı yüksek. The Devoter, 3 numara, son yarışlardaki dereceleri, özellikle başlangıç hızını göstermesi açısından önemli. Kendisini geliştirmeye devam ediyor.
St. John's.
10 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İlk 3 sıradan inmeme potansiyeli oldukça yüksek.
Blame the Tux.
2 numara, geçmişteki başarıları ile öne çıkıyor. Son yarışlarında elde ettiği derecelerle formunu koruyor.
Army Officer.
7 numara, hızlı başlangıçlar yapabilen bu at, liderliği alarak yarışı domine edebilir.
Sharp Tones.
6 numara, son yarışlarında aldığı dereceler ile istikrarlı bir performans sergiliyor. Bugün iyi bir sonuç alabilir.
Understudy Kitty.
4 numara, farklı koşullara uyum sağlayabilen yapısıyla, beklenmedik bir çıkış yapabilir.
Dazzling Move.
1 numara, son yarışlarıyla dikkat çeken bu at, önceki sonuçlarıyla istikrarlı bir performans sergiliyor. İlk 3 sırada yer alma ihtimali oldukça yüksek.
Candide.
3 numara, önceki yarışlarda üst sıralarda yer almasıyla bilinen bu at, formunu sürdürüyor ve kazanma potansiyeli var. P. Noir, 6 numara, son zamanlardaki başarılı sonuçları ile dikkat çekici bir performans sergileyen bu at, güçlü bir jokey ile sahne alacak.
Miss Hebrides.
2 numara, geçmiş yarışlardaki yüksek dereceleri ile öne çıkan bir başka at, rekabetçi bir yapıya sahip.
Complexity Jane.
5 numara, son derece etkileyici bir performansa sahip. Önceki yarışlarında sürekli ilk üçte yer alması, bu yarışta da şansının yüksek olduğunu gösteriyor.
Play with Fire.
2 numara, bu at, son yarışında bir olarak önemli bir galibiyet elde etti. Yüksek handikapı ile dikkat çekiyor ve bu yarışta da favorilerden biri.
Princess Attitude.
1 numara, geçmişteki dereceleri göz önünde bulundurulduğunda, bu atın güçlü bir asansör potansiyeli var. İyi bir atış kaliteye sahip.
Me Governor.
3 numara, ilk 3 içinde sıklıkla yer alan bir at. Yarıştaki genel durumuna göre iyi bir sonuç alabilir.
High Path.
3 numara, yüksek başarı oranına sahip ve son yarışlarında üst sıralarda yer almayı başardı. Performansı umut verici.
GW's Girl.
4 numara, dengeli bir performans gösteriyor ve son yarışlarında iyi dereceler elde etti. İstikrarlı bir şekilde mücadele ediyor.
Family.
5 numara, son iki yarışında ilk iki sırada yer aldı. Form durumu oldukça iyi görünüyor.
Volleyball Princess.
2 numara, önceki yarışlarında kazanmış ve üst sıralarda yer almış bir at. Sonucu etkileyecek potansiyele sahip.
Hollygrove.
1 numara, son yarışlarındaki performansı dikkat çekici. İyi bir jokey ile yarışacak olması avantaj sağlayabilir.
Vodka with a Twist.
12 numara, istikrarlı dereceleri ve son yarışlarındaki yüksek performansıyla iddialı bir seçim. Şansını artırabilir. Anıta, 1 numara, son yarışlarında gösterdiği üstün performansı ile dikkat çekiyor. Özellikle jokey ile olan uyumu onu bu yarışta ön plana çıkarıyor.
Pleasant Embrace.
3 numara, yarış geçmişindeki başarıları ve genç yaşı ile gelecekteki büyük yarışlar için de önemli bir aday. Bu yarışta da öne çıkabilir. Mendis Hani, 5 numara, son birkaç yarışında yükseliş gösteriyor. Performansı ile kazanmaya yakın bir isim.
Moonlit Kiss.
8 numara, önceki yarışlarında patlak veren performansı ile fırsatları değerlendiriyor. Bu yarış için kuvvetli bir aday.
Admiral Hopper.
11 numara, deneyimi ve fiziksel durumu ile üst düzey bir performans bekleniyor. Rüzgarı arkasına alıp avantaj elde edebilir.
Accomplished Girl.
14 numara, son yarışlarındaki dereceleri ile göz dolduruyor. Stratejik bir koşu ile yarışta sıyrılması mümkün.
Encino.
3 numara, son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer alması, bu yarışta da güçlü bir performans sergileyeceğini gösteriyor. Özellikle son yarışındaki birinciliği, kazanma ihtimalini artırıyor.
Phileas Fogg.
1 numara, son derece tutarlı bir performansa sahip ve jokey ile aralarındaki uyum oldukça dikkat çekici.
Geçmiş dereceleri de bu yarışı kazanma şansının yüksek olduğunu gösteriyor.
Star of Wonder.
8 numara, sıklıkla zirveyi zorlayan bir isim. Son yarışındaki başarılı sonuçları, bu parkurda da etkili olabileceği izlenimini veriyor.
Awesome Aaron.
4 numara, son yarışlardaki üstün performansı ve tecrübeli jokeyi, onu dikkat edilmesi gereken bir diğer aday yapıyor.
Pyrenees.
7 numara, son 3 yarışında üst sıralarda finiş yapması, ona güvenmemiz için yeterli bir sebep. Şansa ihtiyaç duymadan ilk 3'te yer alabileceğini düşünüyorum.
Liam in the Dust.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performansı ve jokeyinin deneyimiyle öne çıkmaktadır.
Margie S. Intention.
3 numara, farklı yarışlarda elde ettiği iyi derecelerle dikkat çekiyor ve formunu koruyor.
Reply.
7 numara, ilk iki yarışı iyi sonuçlarla tamamladı ve bu yarışta da etkili bir performans sergileyebilir.
Runnin' and Gunnin'.
4 numara, en son yarışında gösterdiği başarı ve jokeyinin uyumu daha yüksek bir sonuç elde etmesini sağlayabilir.